Her bel kaymasında bel omur kemiklerinin üzerinde bir hareket olmayabilir. Yani siz uzun dönem bel ağrısı çekmişsinizdir. Çok ciddi bir şekilde bu bel kaymasıyla karşı karşıya kalmışsınızdır. Ama belli bir yaştan sonra orası dejenerasyon artmış, yıpranmaya bağlı, orada kemikleşmeye bağlı bir takım sabitlik gelişmiştir. Bu demektir ki o bölgede bir oynama yok ise ve omurilik tehdidi yoksa o zaman biz bu tür bel kaymalarına müdahale yapmayız. Bunun anlaşılması için ileri bir tetkik gerekiyordur. Biz bu ileri tetkiyi ayakta çektirdiğimiz dinamik filmle, yani hastanın, kişinin hareketleriyle omurgadaki o omur kemikleri, kayan omur kemiklerinde sabitlik olup olmadığını saptarız. Özellikle saptadığımız bu alanda herhangi bir hareketlilik yoksa ve omurilik tehdidi de yoksa, omurilik basısı da yoksa hiçbir müdahale yapmayız. Bu hastanın bu şekilde çevresel kas dokularını ve eklem dokularını geliştirmesi için bir takım egzersiz programı veririz.